Herkese merhaba. Bugünkü konumuz son günlerde hepiniz okudunuz, duydunuz. Her tarafta mavrası geçildi. Herkesin artık kanıksadığı, herkesin tepkisizleştiği, adeta uyuşturulmuş bir toplumdan beklenen tepkilerin verilmeye başlandığı, saçma sapan şeylerden alınan saçma sapan vergiler. Buna nasıl büyük tepkiler oluşmaz, nasıl isyan edilmez? Açıkçası hiçbir izah getiremiyorum. Kredi kartı limiti üzerinden vergilendirme, yüz bin lira üzerinde limiti olanlardan yedi yüz elli T L yıllık vergi alınması. Otomobil alım satım yapılırken tıpkı doksanlardaki gibi noterde bu bin beş yüz lira olarak başlayacak ama doksanlarda bu çok o kadar fahiş miktarlarda alınmaya başlanmıştı ki bu vergi. Kimse araba alım satımı yapmamaya başlamıştı. Bu ticari anlamda söylemiyorum. Otomobil alıp satmak değil. Otomobilini değiştirmiyordu kimse doksanlarda. Değiştirse bile alım satım yapmıyordu kimse. Araba yirmi, otuz, kırk el değiştirdikten sonra satış alacak kişi arabanın sahibini arıyordu. Nerede? Öldü mü? Kaldı mı? Kimse alım satım yapmıyordu. Otomobillerin devirlerini kimse üzerine almıyordu. Parasını verip aralarında bir sözleşme yapıp yollarına devam ediyorlardı. Bunun kapısını yeniden açtılar. bin beş yüz lirayla başladı ama bu süreç uzun süreceğini size her zaman söylüyorum. Bu çok çok ciddi rakamlara uğraşacak. Kimse noterde otomobillerini alan da satan da satış işlemini gerçekleştirmeyecek. Tıpkı doksanlardaki gibi satış hariç, satış dahil. Notere gidersen seninle paylaşırım, hepsini ben ödemem. Devrini almam, devrini verirsen şöyle şu fiyata alırım gibi pazarlıklar başlayacak. Tıpkı doksanlardaki gibi. Ve kredi kartından alınan vergi inanılmaz saçma. Ortada oluşmuş bir gider yok. Ortada oluşmuş bir harcama yok. Ortada tespit edilen bir gelir yok. Böyle bir vergi dünya literatürüne geçecek bir vergi. Ne harcama var, ne gelir var ama vergi var.
Bunun yasal dayanağı da yok arkadaşlar. Anayasal dayanağı da yok. Bunlar deli dumrul vergileridir. Hiçbir yasal dayanağı yok. Bir şeyi vergilendirebilmeniz için, gerçi buna mecliste bir yasa çıkartacaklar ama ben anayasaya aykırı olduğunu da düşünüyorum. Bu kadar saçma bir şey olamaz arkadaşlar. Demokratik yollardan aklınıza gelebilecek bütün tepkileri gösterelim. Twitter'da isyan edelim. Facebook'ta isyan edelim. Kabullenmişliği bırakalım artık. Yeter. Elinizden gelen bütün ortamlarda bunun ne kadar saçma olduğunu, bunun ne kadar aptalca olduğunu, bunun kabul edilemez olduğunu, bunun bizim zekamıza, aklımıza, her şeyimize bir hakaret olduğunu belirtin, konuşun arkadaşlar. Tepkisiz kalmayın. Bu daha da kötü bir süreç olarak devam edecek. Bu kısa sürmeyecek. Bak bunun bilincinde olun. Çok daha kötü durumlara düşeceğiz. Bunlar yoklamalar. Bunu şunu kabul ettiler, bunu ederler mi? Acaba toplumda buna tepki olur mu? Buna da tepki olur mu? Biraz daha zorlayalım, biraz daha kanırtalım. Çok daha kötüleri gelecek. Çok daha beter olacak. Bakın şu anda zaten durum çok kötü. Bak adıma çok çok daha kötü olacak. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Hepimiz aile geçindirme peşindeyiz. Evimize ekmek götürme derdindeyiz. Ne olur artık tepkisiz kalmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.